Schönes Wochenende.
Ya.
Hafta sonu güneşli bir Almanya gününden herkese merhabalar. Biz yine yola düştük. Ee, Ikea'ya gideceğiz. Randevu oluşturduk mutfak için.
İki evini.
Yani bir planlama yapacağız. Ee, ilk randevu. Bakalım e, nasıl olacak. Ya biz uygulamasından, yani internet sitesinden bir, bir şey örnek oluşturduk ama orada bir daha bir hani mümkün mü diye sormak için gidiyoruz. Bugün cumartesi, hafta sonu ve hava ne hikmetse bu iki haftadır çok güzel.
Sen geldin diye güneş açtı.
Önümüzdeki hafta nasıl bilmiyorum. Bunu göreceğiz. Ama bugün hava çok güzel.
Bakacağız. Bakacağız.
Diğer videoda Poco'yu gezmiştik. Bu sefer yine Ikea'ya gidiyoruz. Ikea'ya bakacağız. Bakalım bizi ne bekliyor. Yüzüm yine düzeliyor yani. Gün geçtikçe inşallah düzelecek. Çok düşünmemeye çalışalım. Evet Burak'cığım, sen bir şey söylemek ister misin?
Ben bir an önce şu ev işlerine bitirip mutlu bir şekilde evimize kahvemizi içmek istiyorum.
Ya. Evet, bunun için Haziran beklememiz gerekiyor. Haziran'da resmi olarak ev bizim olacak. Ve içini yaptırabileceğiz. Haziran'a kadar bu evdeyiz.
Olsun.
Einzimmerwohnung.
Ya aynısı olmalı. Biz de deriniz. Biz de deriniz.
Şu an biz arabaya gidiyoruz. Arabaya yürüyoruz. Burada park sorunu olduğunu söylemiştim. Biz de park edemedik. Çok uzak yere park ettik. O, okulun bahçesine park ettik.
Okulun bahçesine fark ettik.
Oraya doğru yürüyoruz. Almanya'da yaşayanlar zaten bunu genel olarak biliyordur. Bilmiyorum, sadece Mülheim'de mi böyle genel olarak mı sıkıntı var? Bence genel olarak bir sıkıntı var ama neyse.
Evet. Genelde var. Genel.
Genelde varmış.
Aynen.
Öyle diyor başkan. Evet arkadaşlar, biz e, Küche planlama randevumuzdan çıktık. Yani mutfak planlama randevumuzdan çıktık. E, açıkçası biraz böyle resmi bir görüşme olduğu için video çekemedim. Bilgisayar ekranından bize daha önce yaptığımız mutfağın üzerine oynamalar falan yaptı. Daha uygun hale getirdi. E, eve gelip ustanın e, ölçü falan alması falan gerekiyormuş.
Eğer Eğer IKEA mutfağı kendisi takacaksa.
Ee, aynen.
Yani montaj ekibi
Eğer montajı IKEA yapacaksa önceden gelip e, ölçü alması zorunluymuş.
ölçmeleri zorunluymuş. Yani o zorunlu.
İşte onu biraz düşünmemiz gerekiyor. Ona bakacağız işte.
Ama gidip dışarıda kendi montaj ekibin varsa öyle bir sorun yok.
Aynen. Öyle bir sorun yok. E, evden kendini ölçersin. Onu onları tekrar söylersin. Onlar yapıp eve getirir.
Evet.
Yani o mantık o. Biz bizim yok yani.
Biz şu an düşünüyoruz bakalım.
<laughs> Aynen biraz bir araştırma bir şey yapmamız lazım.
Haziran altı ve sekiz hafta sürüyor dedi.
altı sekiz hafta sürüyormuş gelip kurulumun yapılması.
Yani o kişi aynen o kişiler ölçtükten sonra.
Aynen.
Yani çok uzun bir süre değil.
Öyleymiş.
altı sekiz hafta normal. Yani iki ay oluyor.
altı sekiz hafta Almanya için normal.
Max iki ay. Yani.
Normal. Bizim için normal mi bilmiyorum. Bizim için tek sıkıntı biz şu an evi üstümüze geçiremedik, geçirmediğimiz için, yani kiralamadığımız için e, o yüzden biraz böyle bekle, beklememiz gerek hani. Beklememiz gerekiyor. Bir de hani alıp da hop diye gidip adamı git al ölçü diye eve sokamıyoruz. Ondan önce gidip şeyden e, termin oluşturup evi görmemiz gerekiyor diye söylememiz gerekiyor. Bu biraz böyle zahmetli bir şey.
Yani telefon trafiği yapacağız.
Aynen, telefon trafiği, termin alacağız.
İzin, evet. E, verdiği saatler iki aya uyacak mı? İşte iki tarafı uydurmaya çalışacağız.
E, aynen. İki tarafı uydurmaya çalışacağız. Birazcık sıkıntılı bir süreç bizi bekliyor.
Ama üstesinden geleceğiz. Sıkıntı yok.
İnşallah.
Yani tek derdimiz telefon trafiği olsun.
Yani hani o taraftan randevu alabilecek miyiz? O bize randevu verecek mi? İzin verecek mi? Belki izin de vermeyebilir. Ev sizin değil, görmeyin falan da der. Ama hani bilmiyorum.
Yani öyle, öyle bir şey değil. E, emlak şirketi değil.
Yani bilmiyorum. Şu an yani öyle bir emlak şirketi değil diyor Burak. Bilmiyorum, bakalım neler olacak.
Yani geçen on...
Şu an birazdan çıkacağız Ikea'dan.
Evet.
Ne, nereydi yan tarafın adı?
Rola.
Rola varmış.
Roller. Roller diye yazıyor da.
Roller diye yazılıyor. Rola diye okunuyor. Orada da mobilyacıymış.
Oraya gideceğiz.
Oraya gidip bakacağız.
Evet.
Hikaye göstermiyorum. Bilen biliyor zaten.
Evet. İnternette var her şey.
<laughs> Aynen. Evet, Essen'a gelecek olanlara önceden bir bilgi vereyim. Ikea'nın yanında Rola diye bir yer var. Mobilyacı. Hani oraya da mutlaka bence girin.
Güzel şeyler var deniliyor.
Yani ben ilk defa giriyorum. Mutlaka girin dediğime bakmayın yani. Belki hani güzel şeyler yoktur. Bilmiyorum. Girip bakacağız şimdi.
Evet.
İlk defa geliyoruz ama Ikea'nın yanında.
Yorumlar, yorumlarda kötü yorum olarak.
Ya bize verdi. Kötü yorum da illa vardır yani. Her şey dört dörtlük olacak değil ama hani belki Poco'ya göre bir tık pahalı olabilir.
Aynen. En ucuzu Poco'ydu.
Aynı ucuzu Poco'yla ama burası bir tık pahalı olabilir. Şimdi girip bakacağız.
Benim bildiğim Poco, Ikea, sonra Rola, Lutz. Onlar pahalı sıralaması böyle.
Ha.
Ucuzdan pahalıya göre.
Evet, gidiyoruz bakalım.
Hayır, şu Almanya'da en nefret ettiğim şey şu küşünün olmaması. Yani mutfağın. Hani lanet bir şey.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Hayır, bir de şey, bizim evin yeri de yok. Yani yer dedim, parke yok.
Zemin.
Zemini yok. Onu da yaptırmamız gerekiyor. Bakalım nasıl olacak.
Ya hemen şunu alıp gidelim işte.
Ya.
Aynen.
Eingang. Böyle bahçe takımları falan var.
Etraf.
Herkese tekrardan selam. Dediğim gibi e, biz Rola, değil mi? Heh, Rola'dan çıktık. E, bizim mutfağın yer sorunu var demiştim. E, yer sorunu halledebilmek için parke mi yapsak, P V C kaplama mı yapsak diye düşünüyoruz. Çünkü ev kiralık, parke yapıp o kadar para vermek istemiyoruz. Ee, hani versek hangisi daha uygun? Aslında arada çok da bir fiyat farkı yok galiba. Ee, hangisi daha sağlıklı, hangisi daha kullanışlı, hangisi daha iyi olur onu düşünüyoruz. Buradaki çoğu herkes P V C kullanıyormuş. Onu söyledi e, içerideki adam bize. Hani biz de onu tercih edebiliriz. Şu an Burak içeri gitti, bir gelecek. Hani bilmiyoruz hangisi olur. Şimdi acıktık biraz, ondan çok da odaklanamadık. Ee, yemek yiyeceğiz. Acıktık. Ve aç olunca çok böyle düşünemiyoruz. Hava da soğudu, üstüme montumu giydim. Hani mutfak yaptırmak gerçekten çok zor. Biz bir de hani ilk defa ev düzüyoruz. Ee, bir de bunu ilk defa Almanya'da yap- yaptığımız için gerçekten hani zor oluyor. Burak da tabii hani Almanya'da doğup büyüse de e, hani beş yıl buradan uzaktı ve burada neyin ne olduğunu o da az buçuk hani çok bilmiyor. Ee, ondan bir şekilde hani soruşturarak daha önce ev yaptıran Burak'ın e, akrabaları var. Onlara sorarak hangisinin daha mantıklı olduğunu öğreneceğiz. Bakalım. Şimdi e, yemek yemeye gideceğiz. Telefonu kendim tutuyorum. Umarım böyle çok böyle görüntü şeyi olmuyordur. YouTube'a yeni yeni video çek yeni video çektiğim için alışmaya çalışıyorum. Tabii hani birazcık böyle şu an kendi iPhone kamerasından çekiyorum. Ama zamanla belki bir kamera alırım.
Bu saçımı başımı düzelteyim. Ee, biz bu Essen'a, dediğim gibi Essen'a geldik. Essen'da Ikea ve e, Rola'ya gezdik. Sabah e, geçenki videoda da Poco'yu gezmiştim. Ya aslında bu Rola'nın e, koltuk ve e, yatak odası, yatak odasını görmedik. Koltukları gördük. Koltuklar bize pahalı geldi. Genelde zaten moda olarak hepsinde aynı koltuklar ve aynı tarz şeyler var. Sadece bazısı daha pahalıya satıyor, bazısı daha uyguna satıyor. Dediğim gibi burada herhalde marka e, şeyi işe giriyor. Bilemedik. Hala kararsız. Neye karar vereceğimizi bilmiyoruz. Dediğim gibi Haziran'a kadar bol bol vaktimiz var. Önceliğimiz mutfak. E, mutfak ve onun yerini yaptırmak ve ayarlamak. E, büyük ihtimal Ikea'dan yaptıracağız. Ee, bakalım nasıl olacak. Şu gözümle oynadım. Burak'ı bekliyorum. Uf, gerçekten çok stresli. İnsanlar bunu genelde evlenmeden önce bu ev e, stresini falan yaşarlar. Biz evlendikten sonra ev düzdüğümüz için evlendikten sonra bunun stresini yaşıyoruz. Kendi kendimize diyoruz yani millet harbi ev düzmek çok zor. Yani bu Türkiye'de belki maddi bir yön olarak zor olabilir. Ama burada da hani bilmiyorsun, anlamaya çalışıyorsun, birazcık da üşeniyorsun, yapmak istemiyorsun. Hani bana kalsa bu bir odalı evde de <laughs> yaşarım. Ama bazen tabii ki hani yaşanmayacağı yerleri de oluyor. Çünkü mutfağın küçük. Ondan sonra işte misafir ağırlayamıyorsun filan filan ama bakalım. Gel. Ondan bakalım. Burak geldi.
Videonu bölmek istemedim o yüzden.
No problem değil. Evet, biz acıktık. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Evet.
Görüşürüz. Herkese güneşli yine Almanya pazarından selamlar. Evet, bugün günlerden pazar. Ee, her yer kapalı ama restoranlar açık. Ondan Burak bir tane Mülheim'da bir restoran bulmuş. Oraya gidiyoruz.
Aynen.
Restoran değil, kafe.
Aynen kafe. Dondurma kafesi.
Yani dondurma kafesi. Hava güzel ve ben birazcık kalın giyindim ama akşam soğuk oluyor. Onun için büyük ihtimal bunu çıkarıp arabaya koyacağım.
Biraz da yürüyüş yapacağız.
Ha, biraz yürüyüş yapacağız gölge yerlerde galiba. Bilmiyorum. Hava çok iyi ama.
Bu planlama bende.
Evet, bugün Burak'a uyuyoruz. Bakalım yani eğer böyle müzik falan çalmazsa, dün akşam e, yemek yediğimiz yeri gösterecektim ama müzik çalıyordu. Teliften dolayı gösteremedim.
Evet.
Aslında gösterebilirdim, bilmiyorum.
Ya dün,
Arkasına farklı telifsiz müzik koyup. Evet, onu hiç düşünmedim ama ben konuş...
ya dün aslında, dün aslında fast food yedik. Yani, evet, hamburger fast food.
Aynen, fast food yedik.
Öyle gösterecek bir yanı yok yani.
Aynen. Hamburger yedik. Biz bu hamburgeri Türkiye'de de yiyorduk. Burada da şubesi var. Öyle. Neyse. Ee, ismi neydi? Salaş.
Talaş, talaş böyle.
Ee, İzmit'te var sadece şubesi diye biliyorum. Oradan hani bilenler oraya da gidebilir, İzmit'te oturanlar. Ya bilen biliyordur zaten, orada oturanlar da bildiğini sanıyorum. Neyse, güzel, onu yedik işte. Ee, Duisburg'daydık dün. Ee, burada Duisburg Cami var.
Evet.
Duisburg'da işte Türklerin yaptığı. O caminin etrafında da işte böyle kermes gibi bir şey vardı. Hani sırf meraktan gittim. Ama hiç beğenmedim ve ben Duisburg'u hiç sevmedim. Beğenmedim Duisburg'u. Bir bana ithaf etmedi. Aşırı pisti. Ee, hani bilmiyorum. Pisti yani. Hani bu hani orada çok Türkler var diye sevmiyorum değil. Gerçekten pis ve orada yaşayan insanlar da bir tuhaf. Hani bana ithaf etmiyordu. Hani seven vardır. Renkler ve renkler ve bilmem neler tartışılmaz. <laughs>
Ben
Tartışılmaz. Ben sevmedim. Seven vardır. Her güzelin bir alıcısı da vardır.
Ben alıcım da benim.
Yani öyle işte, bakalım Burak'ın bizi götüreceği yer güzel mi? Tadı nasıl? Evet. Gidelim. Almanya'da edindiğim bir iki hafta içerisinde edindiğim bir alışkanlık şu, şu kemeri hep düzenli bir şekilde takmak. Türkiye'de hep arkadan takıyorduk. Çok hani kontrol olmadığı için ve çok polisler durdurup bir şey söylemediği için. Ama burada polis gördüğünde büyük ihtimal azar yiyormuşsun ya da ceza yiyor.
Ceza.
Ceza.
otuz euro cezası var.
otuz euro cezası varmış.
Geçen yedim ben, oradan biliyorum.
Burak geçen emniyet kemerinden dolayı ceza yedi.
Telefondan yüz euro yedim.
Bir de telefonla ilgilenmekten de yüz euro yedi. Yani burada o, trafik kuralları da çok katı bir şekilde denetleniyor. Bir de yani uyman gerekiyor yani denetleniyor, uymalısın. Biz de buna dikkat ediyoruz.
Ya öyle öyle çevirme olmuyor da normal trafikte yanında mesela motosikletli polis durdu.
Yani ya görünce acımayıp evet.
Sana bir bakıyor. Eksik bir şey varsa hemen sağa çek diyor ve cezayı yazıyor. Bu. Direkt bu yani.
Evet.
Ama öyle çevirme mevirme olmuyor.
Olmuyormuş. Neyse işte e, güneşli hava. Burada yan tarafta e, Hammerlı diye bir kafe var. Orada yaşlı Almanlar oturuyor. Şöyle çok göstermeyeyim onları çekiyormuş gibi de. Heh, dediğim gibi trafik kurallarına uymalısın. Gördüğünde acımıyorlar, cezayı yazıyorlar. Alman devletine yüz, yüz euro, otuz euro ödüyorsun. Ondan biz de bunu istemediğimiz için emniyet kemerimizi takıyoruz ve Burak takmamış.
Evet. Evet.
Birazdan takar. Umarım. Evet. Gidiyoruz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, Mülheim'de değil mi? Tam Mülheim'in neresinde burası?
Evet, Mülheim. Stadtmitte, çarşı, yani şehir merkezi.
Ha, Mülheim'in şehir merkezinde Rosie, Rosie's. Nasıl okunuyor tam olarak?
Ro Rosies.
Rosie's Ice Cream Cake, kahve, ee, yani dondurma satan bir yer var. Oraya geldik. Ee, çok sıra var.
Ve sıradayız.
Bayağı bir sıra var.
Evet.
Sırayı gösteremiyorum millet rahatsız olur diye. Bayağı bir sıra var. Bakalım biz ne yiyeceğiz? Kahve içmeyiz.
Yok, evde içtik.
Evde içtik kahve ama dondurma gibi bir şeyler alabiliriz.
Ama bir dahaki sefer deneriz. Sen beğenirsen.
Aynen. Çok sıra var demek ki bayağı böyle beğeniliyor.
Burası bayağı ünlü.
Beğeniliyor. De deneyelim bakalım. Evet, dondurmacıdan dondurmalarımızı aldık. on üzerinden e,
Ben beğeniyorum yani. dokuz, sekiz.
on üzerinden sekiz veriyorum. Çikolatalısı çok wow değildi. İçine çikolata koymasalardı, hani bütün çikolata koymasalardı daha iyi.
Evet.
Brownie koyabilirlerdi onun yerine. Onu koymuşlar da fazla koyabilirlerdi. Bir de şeyli aldık, neydi?
Yani berry. Şey.
Ee, orman meyveli.
Kır, ya orman meyve.
Orman meyveli aldık.
Kırmızı meyveli.
Kırmızı meyveli aldık. O da o daha güzel çikolatalısına göre.
O güzel.
Biz beğendik. Yazın akar yani. Güzel gider. Şu an böyle bu nehir şey nehri.
Mülheim'in nehri.
Heh.
Ru, Ru Nehri.
Heh. Mülheim'in Ruhr Nehri'nin oraya geldik. Millet burada yürüyüş yapıyor, dolaşıyor. Biz de böyle dondurmalarımızla yürüyüş yapıyoruz, dolaşıyoruz. Şöyle bir göstereyim etrafı size.
Evet arkadaşlar, Almanya'da bisiklet kültürünün çok geliştiğini duymuşsunuzdur. Ee, Mülheim'da da böyle. Herkes hafta sonu güzel havayı görünce bisiklet sürüyor. Sağımızda solumuzda şu an herkes bisiklet sürüyor. İnsan gerçekten bisiklet sürüsü geliyor burada. Biz alırız büyük ihtimal yakın zamanda bir bisiklet.
Evet, bir yeni elimize geçelim. Ondan sonra büyük ihtimal bizim de olur. Ben, ben de bisiklet sürmeyi çok seviyorum çünkü.
Aa. Ee, Mülheim e, Stadtmitte'i gezdik. Çünkü ben oraya gittim ama tam olarak nerede ne olduğunu bilmiyordum. Çünkü şey genelde işte Bürgeramt'a, Aslandam'ta falan gittik. Ee, hani hep arabayı park et oraya git. Oraya odaklıydık. Onlar nerede ne var bilmediğim için bir daha işte Burak gösterdi, şurada şu var. İşte e, tramvay deniyor değil mi onlara?
Hı hı.
Tramvaya binince e, yani biniş kartı nasıl alırım onları falan gösterdi.
Biniş kartı alma
Hani kendim gelirsem nasıl yaparım, nereden binerim, nereden geri dönerim, nerede inerim onları gösterdi işte.
gibisinden.
Öyle onlara baktık. Şimdi geri arabaya gidiyoruz. Hava çok sıcak. Gerçekten kalın giymişim. Şu yaktı beni. Herzlichen willkommen. Herkese tekrardan merhabalar. En son ne zaman video çektim ya gerçekten hatırlamıyorum. Belki iki gündür video çekmiyor da olabilirim. Ee, sebebi hasta oldum. Ee, ağır bir mide bulantısı, kusma ve yüksek ateş yaşadım. Ee, Almanya'da ilk hastalığım. Kötüydü. Ondan böyle birazcık kendimi iyi hissetmediğim için video çekmedim. Neyse, bugün yürüyüş yapmaya çıktım. Az hava almak istedim ama hava gerçekten soğuk. Ee, bu yüzden biraz kısa tutup geri eve gideceğim. Havada gözüküyordur zaten. Hani bu haftanın videosunu kapatabilirim bu şekilde. Yani yağmur yağmasın eve gidene kadar. Ee, havalar birden soğudu. Burada çok diyordum <laughs> işte hava çok güzel Almanya'da hiç beklemiyordum falan diyordum ama geri soğumaya başladı.
Bu yüzden birazcık e, dikkat etmek ve kalın giymek gerekiyor. Tam mevsim değişikliğinin ve herkesin hasta olduğu bir dönem. Evet arkadaşlar. Ee, geçen e, geçen hafta videosunu iki video olarak attım. Çünkü video çok uzun oluyordu. Bazen kendimi durduramayıp fazla video çekiyorum. Sebep bu yani. Ama bu şekilde hallettim. Ee, neyse işte. Ee, hallettik işte, o şekilde videoyu yükledim. Bugün ikincisini yükleyeceğim. Hafta sonunda bu haftanın videosunu yüklemeyi düşünüyorum. Bu hafta hani genel olarak ne yaptık? Gezdim. Mülheim'e gittim. Yediğim dondurmalar can yaktı. Hasta etti yani. Neyse arkadaşlar, bu, bu bir kapanış videosu. Çünkü genelde yaptığım şeyler mağaza gezmek, işte bu mutfak yapıyoruz demiştim, işte mutfak yaptıracağız. Onun için fiyat alıp ve mağaza dolaşıyoruz ve çok bunu bunun adımı kanalımı boğmak istemiyorum. Ee, bu yüzden şimdiden e, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğiniz için. Ee, kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi, yani bana like atmayı, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi şimdiden selamlıyorum. İyi seyirler, iyi hafta sonları.